Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınıza davet sofralarınıza çok yakışacağını düşündüğüm, gerek görüntüsü gerek lezzetiyle muhteşem bir yemek olan dalyan köftesi tarifiyle geldim. Gerçekten çok lezzetli bir yemek oluyor arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu arada videomu izliyorsanız ve hala kanalıma abone değilseniz abone ol butonunu tıklayarak abone olabilir. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sonraki tariflerimden de haberdar olmak isterseniz aşağıdaki zil butonunu tıklayarak açarak haberdar olabilirsiniz. E, yorumlarınızı da benden esirgemezseniz beni çok mutlu edersiniz diyerek hemen tarifime geçiyorum. sekiz yüz elli gram çift çekim e, orta yağlı dana kıymanın üzerine iki adet rendelenmiş soğanı suyuyla birlikte alıyoruz. iki adet yumurta, bir su bardağı galeta ununu da ekleyerek bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı kekikten oluşan baharatları ekleyerek elimizle iyice yoğuruyoruz. Baharatları damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Dilediğiniz baharatı çıkartabilir, dilediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Köfteyi iyice yoğuralım arkadaşlar. Aksi takdirde dağılacaktır yemeğiniz. Yoğrulduğunu benim gibi elinizde bir e, köfte sıkar gibi sıkarak e, elinizle, parmaklarınızla ezilmiyorsa, dağılmıyorsa köfteniz olmuş demektir. Üzerine streç film çekerek buzdolabında en az bir saat kadar dinlendirelim. Bir saat sonra buzdolabından çıkararak üzerindeki streç filmi çekelim, çıkartalım ve tezgahın üzerine bir tane yağlı kağıt serelim. Yağlı kağıdımızı da hafifçe fırçayla yağlayalım. Yoğurmuş olduğumuz köfteyi yağlı kağıdın ortasına alalım ve elimizle bastırarak her tarafını eşit bir şekilde yayalım.
Eğer elinize yapışırsa suya da yağ batırarak daha rahat çalışabilirsiniz. Kenarlarını da benim gibi düzleyerek artık köftemizin iç malzemelerini koyabiliriz. Ben bunun için dört tane yumurta haşladım. Haşladığım yumurtaları köftenin ortasına yakın gelecek şekilde yerleştiriyorum. iki adet de havuç vardı. Kabuğunu soyarak tüm şekilde haşlayıp bu şekilde dilimledim. Bir su bardağı bezelyenin yarısını ilave ederek yumurtaların üzerine, havuçların arasına yerleştiriyorum bezelyelerimi. Kalan havuçlarımı da onun üzerine yerleştirerek kalan bezelyelerimi de koyuyorum ve artık sarma işlemine geçiyorum. Yağlı kağıdın ucundan alarak ileriye doğru bu şekilde videoda gördüğünüz gibi saralım. Elimizle de hafifçe sıkalım. Yağlı kağıdı alttan çıkaralım arkadaşlar, altta kalmasın. Tekrar yağlı kağıtla ittirerek rulo köftemizi oluşturalım. Kenar kısımlarını da kapatarak tekrar yağlı kağıdı köftemizin üzerine saralım. Bir tane daha yağlı kağıda sararak uygun bir fırın kabına yerleştirelim ve önceden ısıtılmış iki yüz derece fanlı ayar fırında elli elli beş dakika kadar pişirelim. Yemeğimiz pişerken biz de sosumuzu hazırlayalım. Bunun için küçük bir sos tenceresinin içerisine üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağını alalım. Eritelim. Eriyen yağın üzerine iki diş rendelenmiş sarımsağı ekleyelim. Hafifçe kavuralım. bir yemek kaşığı domates salçasını da ekleyerek kavurma işlemine devam edelim. beş adet rendelenmiş domates de ekleyerek üç dört dakika kadar bu şekilde pişirelim. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da toz biberi ekleyerek sosumuzu lezzetlendirelim.
Bir su bardağı sıcak suyu ekleyerek beş dakika kadar kaynatalım. Evet, fırında yemeğimiz çıktı. Üzerindeki yağlı kağıdı çıkararak köftemizi tekrar tepsimize yerleştirelim ve üzerine hazırlamış olduğumuz sos dökelim. Benim köftem biraz çatlak gibi görünüyor ama arkadaşlar sorun değil. Siz köftenizin çatlamasını istemiyorsanız yumurta akı sürebilirsiniz fırına vermeden önce. O şekilde çatlamayacaktır köfteniz. Yemekte yeterince yumurta olduğu için daha fazla kullanmak istemedim. Sosun tamamını tepsimizin içerisine ve köftemizin üzerine olacak şekilde döktükten sonra domates ve yeşil biber dilimleri yerleştirelim köftemizin sağına ve soluna. Ve tekrar fırına verelim ve yirmi yirmi beş dakika kadar bu şekilde pişirelim. Evet, benim köftem pişti. Artık dilimleme servis aşamasına geçebiliriz. İstediğiniz genişlikte dilimleyerek servis edebilirsiniz. Ben köftemi pirinç pilavı ile sunum yapıyorum arkadaşlar. Siz dilerseniz makarna, dilerseniz elma dilimi, patates, e, ya da başka diğer, e, pilavlarla da sunum yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir yemek oluyor arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Zaten görüntüsünden de belli oluyor. Bu arada ben yavaş yavaş videoma son veriyorum. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.